Yanımızda Bölgesel Amatör Lig beşinci Grup Gol Kralı Canberk Özçakır var. Kral, şimdi playoff yolunda Çankırı Futbol Kulübü artık çok önemli bir viraja girdi. Bu viraj hakkında neler düşünüyorsun?
Ee, ilk hedefimiz şampiyonluktu. Ee, şampiyonluk e, şansını yitirdiğimiz için playoff'tan şampiyonluk kovalayacağız. Ee, bu hafta da e, Çilimli'yi yenerek playoff'u garantilemek istiyoruz. Yani her şey umut ettiğimiz gibi olacak. Playoff'tan şampiyonluğu kovalamak için her şeyimizi vereceğiz bu takıma.
Gol krallığı içinde yaklaşık yirmi yirmi beş haftadır çok önemli bir e, performans sergiliyorsun. Sonunda bu istediğin gol krallığını aldığını düşünüyorum. Neler düşünüyorsun?
Ee, Orhan'la aramızda iyi bir rekabet vardı. Ee, başa baş gidiyor. Son iki hafta kaldı. Son üç hafta kaldı. Ee, benim üç, Orhan'ın iki, o yüzden iki dedim. Ee, gol krallığında liderliğe oturacağımı düşünüyorum. Yani tahtın sahibi olacağını düşünüyorum. İnşallah umut ettiğim gibi de olur bakalım.
Biz de öyle umut ediyoruz. Peki artık playoff'ta olası rakiplerimiz de artık yavaş yavaş belli olmaya başladı. Sanıyorum ki sizler de artık o rakiplerimizi takip etmeye başlıyorsunuz yakından. O rakiplerimiz hakkında neler düşünüyorsun?
Yani Bal Ligi'nde hemen hemen e, her takıma her, her takım hakkında bilgi sahibiyiz zaten. E, ilk rakibimiz e, Çubukspor olacak gibi gözüküyor. Ama karşımıza kim çıkarsa çıksın hani fark etmeyecek. Çünkü biz e, hedefimize kilitlenmiş durumdayız. İlk önce Çubukspor'u geç, geçmek istiyoruz. Sonra da e, kim gelecek hiçbir önemi yok gerçekten. Çünkü biz hedefe kilitlenmiş durumdayız.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.